Peki hocam, bu dil ve dudakların kanserinin nedenleri, belirtileri bunlar ne?
Tabii dudak kanserleri dediğim gibi öncelikle güneşe maruziyet. Dil kanserlerinde en önemli şey ağız hijyeninde bozukluk. Yani bir çürük dişimiz varsa onu yaptırmamız lazım. Kronik irritasyon istemiyoruz. Diyelim hastanın bir damaklığı var. O damaklığını temizlemezse bir yeri damağının vuruyor ağız içine. Oradaki yara iyileşmezse, onun çaresine bakmazsa böyle kronik irritasyonlar ağız içinde tümörel hadiselere sebep olabilmekte. Dudakta da iyileşmeyen yaralar dediğim gibi güneşe maruziyet. Dudak koruyucu, güneş koruyucuları sürülmesi lazım. Onun dışında ağız içinde iyileşmeyen yaralar dışında sigara, alkol, tütün çiğnemek, bunlar önemli etmenler. Bunlardan uzak durmamız lazım. Ağız hijyeni çok önemli. Diş fırçalamak sadece dişler için değil, ağız içi temizliği için de çok önemli. Bunun dışında hani şunu yiyelim, şunu yemeyelim diye özellikle belirteceğimiz bir şey yok. Ama bazen bazı cilt hastalıkları oluyor. Bu cilt hastalıkların ağız bulguları da kanseri taklit edebiliyor. O zaman o yüzden tekrar tekrar demem şu ki baş boyunda iyileşmeyen ses kısıklıkları, ağız içinde ve dilde iyileşmeyen yaralar, boyunda giderek artan ağrısız şişlikler bizim 3 kardinal semptomumuz. Bu durumlarda mutlaka uyanık olunması gerekiyor.